Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu seferki çalışmamız Among Us karakterinin minik bir anahtarlık boyutu oldu. Ve e, aksesuarı da küçük bir çiçekle başına yerleştirerek videomu tamamladım. Umarım sizler de beğenirsiniz ve güzel bir çalışmayla sizler de kendiniz yapmak istersiniz. Dilerseniz malzemelerine geçelim. Evet, malzemelerimizde Alize Diva ipini kullandım. Elyafımız, iki nokta on milimetrelik tığımız, makas, iğne ve anahtarlık aparatıyla çalışmamızı yapacağız. Gri, siyah ve çok az miktarda da pembe veya farklı bir renk bulursanız da çiçeği için yapımını yap tamamlayıp anahtarlığımızı bitireceğiz. Dilerseniz yapımına geçelim. Among Us karakterimizin bacaklarının yapımıyla başlıyorum. Şimdi bir tane sihirli halka yapacağım. Bu şekilde tuttum. Tığımla içinden geçirdim. İlk başlangıcını zincirini attım. Bundan sonrakileri sayıyorum arkadaşlar ve buraya altı tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğneden sonra halkamı kapattım. Bir üstteki sıraya geçiyorum. Bir üstteki sırada şimdi her yuvaya arkadaşlar iki tane sık iğne batacağım. Yani bu altı tane sık iğne olan bölümümüzü ben on iki sık iğneye çıkarmış olacağım arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? İpi de arada yürütüyorum. bir, iki. Aynı yuvaya tekrar batıyoruz ve bu sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Arkadaşlar sıra sonuma geldim ve sıra sonunda burada ilk sık iğnemi yapayım. Yerimi belirliyorum. Ve bu sırada üçüncü sıradan altıncı sıraya kadar dört sıra arkadaşlar on iki sık iğnemizi yapıyorum. on iki sık iğne yaptıktan sonra buradaki ipimizi keseceğiz ve bu bacaktan iki adet öreceğiz. İkincisini örümünde ipimizi kesmeyelim. Orada görüşelim. Ben iki bacağı da ördüm. Birincinin ipini kestim. Diğerini kesmedim. Hemen şuradaki yerimi işaretimi çıkarttım. Burada arkadaşlar iki bacağı birleştirmek için ben buradaki kaldığım yerden iki tane zincir çekiyorum. İki zincirden sonra hemen diğer bacağın ipi de arada yürüteceğim. Diğer bacağın hemen kaldığımız yerindeki sık iğnenin bölümüne batıyorum.
Ve buraya bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Evet. Buraya yaptığım sık iğne ile birlikte şimdi bu bacakta on iki tane sık iğne vardı. Bu on iki sık iğneyi bu bacakta yapıyoruz. İlk bacağın sık iğnelerini tamamladım. Şimdi hemen buradaki zincir bölümüne geldim arkadaşlar. Zincirin arasına batarak ön bölümünden batıyorum. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. İki zincir çekmiştik hatırlarsanız. Buraya iki tane sık iğne yapıp diğer bacağı da aynı şekilde. Şimdi diğer bacağın kaldığım yerden devam ederek on iki tane sık iğneye devam ediyorum arkadaşlar. Burayı da tamamlıyoruz. Evet, diğer bacağı da yaptım ve şimdi buradaki zincirimizin diğer tarafını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer tarafındaki bölümü de yine iki sık iğnemizi tamamlıyorum. Evet, iki sık iğne yaptıktan sonra hemen sıradaki yere batıyorum ve burası benim başlangıç yerim olacak. Evet, burayı bir işaretledik arkadaşlar. Şimdi buradan itibaren burada on iki sık iğnemiz vardı. Burada da on iki sık iğne, yirmi dört. iki arka ve iki önde de dört derken toplamda yirmi sekiz tane sık iğne oldu ve bu yirmi iki, evet bu yirmi sekiz tane sık iğnemizi on dört sıra örüyoruz arkadaşlar. Başlangıç yerimiz burası. Her seferinde on dört sıra örelim ve görüşelim. Evet arkadaşlar, ben on dört sıramı ördüm. Şimdi azaltmalara başlayacağım. Azaltmalardan önce kısa bir özet yapayım. Burada yapmıştık bacaklara. iki tane bacak ördük. Sihirli halkadan sonra altı tane sık iğne battım. Daha sonra bir üst sıraya her yuvaya ikişer tane batarak on iki sık iğne çıkarttım ve oradan sonrasını artış yapmadan dört sıra on iki sık iğne ördüm. Birinci bacağın ipini kestim. İkincisini de yaptıktan sonra iki zincir çekerek iki bacak arasında boşluk oluşturduk ve ikisini birleştirerek toplamda yirmi sekiz tane sık iğnemiz oluştu. Evet, şimdi buradan alıyorum. Şimdi arkadaşlar beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş sık iğne yaptıktan sonra bir tane ön bölümlerden alıp azaltma yapıyorum. Evet, bir tane azalttım. Bu şekilde yaparak arkadaşlar Sıra sonuna kadar aynı işlemi dört defa yapmış olacağız ve sıra sonunda yirmi sekiz tane sık iğnemiz yirmi dört tane sık iğneye indiriyoruz. Sıra sonunda evet, sıra sonuma geldim ve yirmi dört sık iğneye ulaştık. Bu arada ben içerisini birazcık çok aşırı derecede yukarı bastırmadım doldurmayı ama bacakları sıkı doldurdum. Elyaf doldurabilirsiniz çünkü azaltmalar oldukça zorlaşacak. Evet, şimdi arkadaşlar burada bir ve iki. iki tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Eksiltmemizi dilerseniz iki sık iğnenin her ikisine de batabilirsiniz. Ama ön tarafta düzgün durmasını istiyorsanız buradaki zincir görünümündeki sık iğnenin üzerindeki zincir görünümündeki bölümün öndeki ilmeklerini alarak ikisini de bir aldım. Tığımı şimdi doluyorum ve her ikisini de tığdan geçiriyorum. Bu şekilde yapıp sık iğnemi yapıyorum ve bir eksiltme yaptım. Evet, bu şekilde arkadaşlar iki sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz ve sıra sonundaki sayımızı on sekiz sık iğneye düşürüyoruz. Sonuma geldim arkadaşlar. Evet, burada şimdi bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum arkadaşlar. Bakın ön bölümlerinden alarak bu şekilde azaltma çok kolay oluyor ve ikisini bir çekiyorum ve sonra da tığımı dolayıp sık iğnemi yapıyorum. Bir sık iğne bir eksiltme yaparak buradaki sıra sonundaki sayımızı on iki sık iğneye getiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sıra sonuma geldim ve sıra sonunda her ilmeğimizi azaltıyoruz. Hiçbir şekilde sık iğne yapmıyoruz ve on iki sık iğnemizi altı sık iğneye düşürüyoruz arkadaşlar ve ondan sonra da ipimizi kesiyoruz. İpimi ben kestim ve bu şekilde çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar ipimi iğneye geçiriyorum. Parlama da şu şekilde olacak. Sık iğnelerin her birisinin ön bölümlerine bakın, şuradaki ön bölümlerine batarak çekeceğim birazdan ipimi. Evet. Tamamladım. İçerisine batıyorum. Buradan içerisine girdirdim ve çektim. Evet, bu şekilde bu kısmımız da kapandı. Şimdi burada da arkadaşlar, evet, şimdi çanta yapımına geldi arkadaşlar. Şu çantamızı yapacağız. Burada zincir çekme, zincir çekerek işlemimizi yapacağız. Zinciri de bu şekilde tuttum ben ipimi. Bakın.
Evet, kısa olan ipi üst tarafa geçirdim. Buradan bir ilmek alıyorum. Çekiyorum. Bu başlangıç zincirimi saymıyorum. on bir tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir zincir çektikten sonra arkadaşlar ikinci zincirimizin içerisine iki tane sık iğne battım. iki tane battıktan sonra buraya sekiz tane sık iğneyi her yuvaya birer tane olmak şartıyla sekiz tane sık iğne batıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğneden sonra en sondaki zincirimizin içerisine çift batacağım. bir, iki. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra diğer tarafta da zincirin diğer kalan kısmını yine aynı şekilde batacağız arkadaşlar ve ben diğer tarafa da geçerek sekiz tane yine sık iğnemi yapıyorum ve sekiz. Evet, sekiz tane sık iğnemi yaptım. Hemen başlangıçtaki zincirimizin, yani ilk sık iğne yaptığımız yerin içerisine batıyorum. Sadece burada yapmak kaydıyla bir ilmek kaydırdım ve sıramı tamamladım. Sıramı tamamladıktan sonra bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Ve buradan sonra artış yapmadan buradaki çantamızın her sık iğnesinin üzerine bir tane sık iğne batarak, yani her yuvaya birer tane sık iğne batıp bu şekilde sıramızı dokuz sıra dokuz sıra örelim arkadaşlar. Yani her sık iğnenin üzerine birer tane batacağım. Bakın bu ilk sıramız. Bu sıradan itibaren dokuz sıra örüyoruz arkadaşlar. dokuz sırayı tamamladım. İpimi kestim ve şimdi iğneye taktım. Buradaki dikişte arkadaşlar yapmamız gereken, bakın şurada gözüken zincir görünümündeki bölümün öndekilerin arka yüzünden, arkadakilerin de ön yüzünden, öndeki ilmeğinden alarak dikmek. Bakın şu şekilde dikiş yapıyorum.
Üstten alıyorum. Arkadakinin ön bölümünden, öndekinin de arka yüzünden birbirine karşılıklı bir şekilde dikişimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben şurada şu şekilde bir şu şekilde bir iğneleme yaparak yerlerini tespit ettim. Şimdi yukarıdan saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıramıza yapacağız. altıncı sıraya iğnemi taktım ve aradaki boşluk bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne. Yukarıdan aşağıya da saydığımda dokuz tane sık iğnelik yer olacak. Yani dokuz sıra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu sıranın deliğine batıyorum. Şimdi ben bu köşelere sadece köşeleri yerleştirme adına tam ortaladım çantamı. Alttan batacağım. Bakın şuraya batıyorum arkadaşlar. İğnemi çıkarttım. Ve yine buradan giriyorum. Evet. Burayı yaptık. Şimdi burayı yaptıktan sonra hemen ipimi ben arada yürütüyorum. Alta batacağım tekrar. İpimi arada yürütüp buradaki yeri köşelerini sadece arka bölümlerinden alarak arkadaşlar sabitliyorum ve ipimi gizliyorum. Şu şekilde bir görünüm olacak. Bakın bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu arka tarafındaki çanta kısmını ördüm ve dikiş işlemini yaptım. Hatırlarsanız köşelerden sadece dikişler yapmıştım ve ara boşlukların ne kadar olduğunu söylemiştim. Evet, şimdi önündeki bu görüntüyü vermeye geldi sıra. Zincir çekiyoruz arkadaşlar. İpimizi bu şekilde arkaya atıyorum. Bir zincir çekiyorum. altı tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirden sonra hemen ikinci zincirimize batıyorum.
Bakın bir ve sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Evet, beş tane sık iğnemi yaptım ve beş tane sık iğneden sonra bir zincir çekip dönüşümü yapıyorum ve bu dönüşü her seferinde yapacağım. Şimdi iki sıra daha beş sık iğne yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğiz. Evet, beş sık iğnemi iki sıra ördükten sonra tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve zincir çektiğim yere tekrar batıyorum. bir, iki. iki tane sık iğne yaptım aynı yuvaya. Şimdi kenara bir, iki. Bu kenarda iki tane sık iğne yapıyorum. Hemen sıradaki köşedeki yere iki tane çift şeklinde sık iğne battım. Şimdi bu alttaki bölüme geldim. bir, iki ve üç. üç sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Köşeye gelince köşede yine bir, iki. Köşeye iki tane batıyorum. Şimdi burada da yine aynı işlemimizi tekrar edeceğiz. iki tane sık iğne yaptıktan sonra buraya iki tane aynı yuvaya batıyorum köşeye. Burada da üç tane sık iğne yaptıktan sonra buraya gelip bitiriyoruz. Evet, üç tane sık iğnemi yaptım. Köşeye geldim. Köşedeki sık iğnenin üzerine batıyorum. İlmek kaydırdıktan sonra bir zincir çekip ipimi kısa kesiyorum. Bu ipi arkada yürütüp gizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi siyah iple bunun etrafını öreceğiz. Evet, şimdi kenarındaki siyah çerçevesini örmeye geldi. Şu köşeden bir tanesinden batıyorum arkadaşlar. İpimi arka tarafta bu şekilde doladıktan sonra tığımı aldım. Buraya bir zincir çektim ve aynı yuvaya tekrar batıyorum. Ve bir sık iğne yaptım. Bu şekilde sık iğne yaparak arkadaşlar arkada da ipimizi yürütelim. Bu şekilde ben sık iğnelerimi yapıyorum. Her yuvaya birer tane gelecek şekilde yapalım. Burada köşelerde artış yapmıyoruz. Aynı şekilde her sık iğnenin üzerine birer sık iğne yaparak sıra sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonuma geldiğim buradaki ilk zincir attığım yere battığım ve ilmeğimi kaydırarak arkadaşlar bir zincir çekiyorum. İpimi dikiş için bir miktar ayırıyorum ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, ben burada şimdi yerlerini ayarladım. Bu yerlerinde Dikkat ederseniz şu çantanın hizası, çantanın hizasının iki yukarısından bu yüz kısmını dikeceğim. Buradan bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci sıraya iğnemi taktım. beşinci sırada taktığımda aralarına da bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne bölümü ayarladım ve aşağı inerken de bir, iki, üç, dört. dört sıra aşağıya batıp dikişimi yapacağım. Evet, şimdi ilk dikişimi yapıyorum. Bu kısımda büzerek şu ilk iğnemi çıkarttım. Buraya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrar yukarıya battım. Aynı yerden girip bu şekilde batıyorum. Alttan giriyorum. Üstten yandaki sık iğnenin arasından batarak yan tarafa ilerliyorum ve yine aşağıya bakın şuradaki sık iğnenin iki sık iğnenin arasına batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaparak biz sıramızı her yuvaya gelecek şekilde dikkat ederek batmaya çalışalım. Ve en sona geldiğinde de içerisine çok az miktarda elyaf doldurmayı da unutmayalım. Bakın iğnemin olduğu yere geldim. Köşeye geldim. İğnemi çıkartıyorum. Burada tekrar batıp şu şekilde batarak arkadaşlar dikiş işlemime ben devam ediyorum. Aynı işlemi sizler de yapın. Evet, ben tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, dikiş işlemini bitirdim arkadaşlar. Böyle bir görünüm elde ettik. İçerisinde de hafifçe elyaf doldurmayı unutmayalım. Ben şimdi beyaz bir ipi aldım. Buradaki ön kısımdaki yüzünden küçük bir çizik beyaz oluşturacağız. Çizgisini oluşturacağım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir defa daha böyle geçerek buradaki kısmı bitiriyoruz ve şimdi baş kısmındaki çiçeğini örmeye geliyor. Evet, yeterli. Burası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çiçeğini yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğini yapmaya geldik. Çiçeği içinde sihirli halkamızı oluşturuyorum.
Buraya bir başlangıç zincirini attım. Burayı saymıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane zincir çektim. İkincinin içerisine bir tane sık iğne batıyorum. Onun yanındakine bir tane daha battım. Sık iğne. En sondaki sık iğnemin ama zincirin üzerine tığ doladım. Tekli trabzan yapıyorum. Evet. Bu şekilde yapıp hemen halkamın içerisine batıp bir tane ilmek kaydırıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. dört zincirden sonra hemen ikincinin içerisinden sırayla sık iğne yapıyorum iki tane. Üçüncü sık iğnemi değil, üçüncüsünü tekli trabzan yapıp arkadaşlar halkamın içerisine tekrar ilmek kaydırıyorum. Aynı işlemi iki, üç, dört aynı işlemi arkadaşlar tekrarlıyoruz. Sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncüsünü tekli trabzan. Yani tekli trabzan tığımızı dolayıp üç ilmeği de birden çekmek. Burada da halkanın içine geçip ilmek kaydırıyoruz ve tekrar zincirimize devam ederek bunu iki tane daha yapıp beş tane yaprak oluşturalım arkadaşlar. Evet, son yerine geldim ve beşincisini de yaptıktan sonra arkadaşlar halkamı kapattım ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. İpimi biraz uzun keseceğim. Dikiş için ayıracağım. Şimdi siyah çerçevesinin dışındaki bölümü yapmaya geldi. Evet, şimdi siyah ipimizi aldığım kenarlarından arkadaşlar her gördüğüm zincirin içerisine kenarlardan bu şekilde ip alıyorum. Tığımı arkada doladım. Ön tarafa bir ilmek çektim ve bir tane zincirimi yaptım. Burayı bağladıktan sonra aynı yere batıyorum. Hemen yandakine batalım. En son orayı yapalım. Hemen yanına battım arkadaşlar. İlmek kaydırıyorum. Burada sadece yapacağımız ilmek kaydırma arkadaşlar. Hemen yanına battım. En tepe noktasına iki tane batıyorum. iki batıyorum. Sonra dönüyorum.
Bu şekilde yaparak arkadaşlar sıra sonuna kadar yapraklarımızın her birisinin üzerine bu şekilde yaparak devam ediyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Sadece her yuvaya birer tane batıp bu şekilde ilmeğimizi kaydıralım arkadaşlar. Evet. Çiçeğimizi tamamladım arkadaşlar. Ben şimdi ortasına da küçük bir şekilde bir tomurcuk oluşturmak istiyorum. Sarı ipimi arkasında bağladım. Şimdi iğnemi şu yuvadan geçirdim. bir, iki, üç, dört. dört defa doladım. Bunu buradaki iplerin arasından da tutarak arka tarafa alıyorum arkadaşlar. Küçük bir şekilde burada tomurcuk oluştu. Evet. Arka tarafta bunu gizliyorum. Düğüm atıp keseceğim. Ve ipi, pembe ipimizde olan bölümü şimdi dikeceğiz. Evet, ipimi taktım. Pembesini şu alttan yan tarafa gelecek şekilde burada bir, iki, üçüncü sıraya geliyor ve yandan arkadaşlar sık iğnelerin arasından batıyorum ve buradan da yine girerek arka taraftaki bölümlerden baş kısmını sabitliyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar sabitledik. Şimdi anahtarlık aparatını yerleştirmeye geldi sıra. Evet, şimdi anahtarlık aparatımızı dikiyorum arkadaşlar. Şuradan en tepe noktasının yan tarafına giriyorum. Aynı rengimle. Evet. Dilerseniz bunu zincir ile de yapabilirsiniz. Ben şimdi pratik olsun diyerek bu şekilde yapacağım ve tepe noktasının hemen yanından girip şu şekilde sabitliyorum arkadaşlar. Evet, bir çalışmanın daha sonuna geldim arkadaşlar. Minik Among Us anahtarlık yapımını tamamladım. Ve çiçek aksesuarı ile de birlikte bütünlü, bütünleştim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Ben yaparken zevk aldım ve çok kısa sürede biten bir çalışma oldu. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Yapmak isteyenlere şimdiden keyifli örmeler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.